Birlikte başladığımız işi keşke birlikte bitirebilme fırsatımız olsaydı. Böyle oldu ama sizlerle beraber olduğum için çok mutluyum.
Kızılcık Şerbeti doksan altıncı bölüm ikinci fragmanı yayınlandı ve heyecan dorukta. Yeni bölüm öncesinde kafamızda onlarca soru var. Abdullah bir kaza geçiriyor. Peki bu olay onu diziden koparacak mı? Pembe'nin diziden ayrılacağı artık kesin mi? Işıl yine durmuyor ve bu kez gerçekten tehlikeli bir plan yapacak mı? Öte yandan Doğa ve Fatih cephesinde de işler karışık. Boşanma kapıda mı? Nursema ve Abdullah arasında neler yaşanacak? Ailedeki dengeler nasıl değişecek? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevabını bu videomuzda birlikte konuşacağız. Ama videomuza geçmeden önce sizden küçük bir ricam olacak. Pembe yerine Işıl diziden ayrılsın, diziyi asıl bozan o diyenler videomuzu beğensin, sayımızı herkese gösterelim. Ayrıca Kızılcık Şerbeti ile ilgili tüm analizleri kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız doksan altıncı bölümün tüm detaylarını ve sürpriz gelişmelerini birlikte analiz etmeye başlayalım. Fazla vakit kaybetmeden detaylara geçelim. Yeni fragmanda öne çıkan pek çok sahne var. Ama en dikkat çekeni kuşkusuz Abdullah'ın yaşadıkları. Fragmanda gördüğümüz kadarıyla Abdullah Pembe'nin kalp krizi geçirdiği haberini alır almaz soluğu hastanede alıyor. Ancak orada sadece endişeyle değil, çocuklarından gelen ağır sözlerle de yüzleşmek zorunda kalacak. Özellikle Nursema'nın babasına karşı ilk kez bu kadar açık ve cesur şekilde konuşması yeni bölüme damgasını vuracak gibi görünüyor. Zaten biz başından beri bunu söylüyorduk. Etrafındakilere sürekli ahlak dersi veren, kızını namussuzlukla itham eden Abdullah, kendi yaptıklarına hiç dönüp bakmıyordu. Artık Nursema'nın sert ama yerinde sözleriyle bu gerçekler Abdullah'ın yüzüne çarpacak. Bu da onun üzerinde ciddi bir etki yaratacak. Gördüğümüz kadarıyla Abdullah Pembe'ye karşı vicdan yapmaya başlıyor. Bu vicdan meselesi onu boşanma kararını sorgulamaya kadar götürecek. Hatta öyle ki Işıl'ı hayatından tamamen çıkarmayı bile düşünebilir. Ama işler burada normale dönmeyecek gibi. Çünkü Abdullah'ın yaşadığı içsel dönüşüm Işıl'ın planlarını alt üst edecek ve onun daha da tehlikeli adımlar atmasına neden olabilir. Yani Pembe'nin kalp krizi sadece Ünal ailesinde değil, tüm dengelerde de büyük sarsıntıya neden olacak. Yeni bölüm karakterlerin maskelerini düşürecek ve herkesin gerçek yüzünü bir kez daha görmemizi sağlayacak gibi duruyor. Işıl, Abdullah'ın kendisini bir anda hayatından çıkarmaya çalışmasına büyük bir tepki gösterecek. Alev gibi sessiz sedasız çekip gitmek Işıl'ın tarzı değil. Aksine içinde büyüyen intikam duygusuyla hareket etmeye başlayacak. Yeni fragmana baktığımızda olayların nasıl gelişeceğine dair bazı ipuçları alıyoruz. İlk fragmanda Pembe'nin kalp krizi geçirdiği ve hastaneye kaldırıldığını izlemiştik. İkinci fragmanda ise Pembe'nin yoğun bakımda olduğunu görüyoruz. Bu durum yaşanacakların daha da dramatik olacağını gösteriyor. Şunu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Işıl'ın bu kadar suskun kalması imkansız. Bence Pembe'nin hayatını kaybetmesinde Işıl'ın mutlaka bir parmağı olacak. Belki doğrudan bir şey yapmayacak ama dolaylı olarak gelişmeleri hızlandıracak bir adım atacağı kesin. Çünkü Işıl gibi karakterin bu kadar köşeye sıkışınca sessiz kalması hiç mantıklı değil. Pembe'nin diziden ayrılacağı artık kesinleşmiş durumda. Setten gelen haberler de bu yönde. Pembe karakterine hayat veren Sibel Taşçıoğlu'nun hem set ekibiyle hem de diğer oyuncularla vedalaşmaya başladığı öğrenildi. Son sahnelere de çekilen Pembe için doksan altıncı bölüm final niteliğinde olacak. İlginç bir detay var. Bu bölüm sadece Pembe için değil, belki Işıl için de bir dönüm noktası olacak. Işıl karakteri diziye devam etse bile bu yaşananlardan sonra uzun süre dizide kalacağını pek sanmıyorum. Çünkü hem seyirci tepkisi hem de hikayedeki gidişat onun da yakın zamanda veda edeceğini gösteriyor. Yeni bölümde sadece bir karakterin değil, belki de bir dönemin de kapanışına tanıklık edeceğiz. Gelelim fragmanın en çarpıcı ve en çok konuşulan sahnesine. Abdullah'ın trafik kazası geçirdiği anlara. Yeni bölüm fragmanında Pembe'nin fenalaştığı haberini alan Abdullah'ın apar topar hastaneye gitmek için yola çıktığını, bu sırada da ciddi bir trafik kazası geçirdiğini görüyoruz. Bu sahne izleyen herkesi derinden sarstı. Peki Abdullah diziden ayrılacak mı? Bu konuda içinizi biraz rahatlatabiliriz. Çünkü kulis bilgilerine göre Abdullah karakteri dizide kalmaya devam edecek. Bu nedenle geçirdiği kazayı ağır da olsa atlatacağını, bir süre sonra toparlanacağını düşünüyorum. Ancak şöyle bir ihtimal de dikkat çekici olabilir. Eğer Abdullah bu kaza sonucu fiziksel bir engelle yaşamak zorunda kalırsa ve bu noktada Işıl onu terk ederse, karakterin hem içsel dönüşümünü hem de ailesine yeniden yakınlaşmasını izleyebiliriz. Bu da yeni sezon için güçlü bir hikayeye zemin oluşturabilir. Elbette bu sadece bir tahmin ama hikaye yapısı gereği böyle bir gelişme hiç de fena olmaz. Gerçekçi olmak gerekirse büyük ihtimalle Abdullah bu kazayı ciddi bir sağlık sorunu yaşamadan atlatacak. Ancak yaşadığı korku ve yaşadığı pişmanlıklar karakteri yeniden şekillendirecek gibi duruyor. Özellikle Pembe'nin hastanede yoğun bakımda olması Abdullah'ın hayatında derin bir iz bırakabilir. Ve şunu da unutmayalım. Yeni bölümün son sahnesi duygusal açıdan o kadar güçlü olacak ki Kızılcık Şerbeti izleyicileri için adeta bir veda niteliğinde olabilir. Özellikle Pembe karakterinin vedası ekranlara yansıtılırken gözyaşlarını tutmak çok zor olacak. Hazır olun, bu cuma akşamı kalplerimizi derinden etkileyecek sahneler bizleri bekliyor. Fatih ve Doğa cephesinde ise sular bir süreliğine durulmasa da bu ikilinin tekrar eski güzel günlerine dönmesi artık an meselesi. Her ne kadar aralarında zaman zaman gerginlikler yaşansa da bu çiftimizin kalplerinde birbirlerine karşı hala güçlü duygular olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Dizide yaşanacak bazı olumsuzluklar aslında onları birbirlerine daha da yakınlaştıracak. Özellikle bazı olayların ardından hem Fatih hem de Doğa bu ilişkiyi ne kadar önemsediklerini ve birbirlerinin kıymetini daha iyi anlayacaklar. Tüm yaşananlara rağmen bu ikili için artık yeni bir sayfa açılıyor diyebiliriz. Aralarına engeller girse de bu kez o engelleri birlikte aşmayı başaracaklar. Önümüzdeki bölümlerde Doğa'nın eski haline, yani daha kararlı, daha güçlü ve kendine güvenen tavrına geri döndüğünü izleyeceğiz. İzleyiciler için de yeniden güçlenen bu ilişkiyi izlemek oldukça keyifli olacak. Abdullah'ın Işıl'la olan ilişkisi artık herkes tarafından bilinir hale gelince dizideki tüm karakterlerde az ya da çok bir öfke veya hayal kırıklığı oluşmaya başladı. Kimisi Abdullah'a karşı sinirlenirken kimisi Pembe'nin yaşadıklarına üzülüyor. Ancak bu durumdan en çok etkilenen çiftlerden biri de Kıvılcım ve Ömer olacak gibi duruyor. Şu sıralar ilişkileri sorunsuz ilerlese de, hatta bebek haberiyle birlikte mutluluklarını ikiye katlamış olsa da yakında onları da oldukça zorlu bir süreç bekliyor. Beril karakteri bu noktada devreye girecek. Pek çok izleyici tarafından gereksiz ve negatif bir karakter olarak görünen Beril, sezon sonuna kadar Kıvılcım'a zarar vermek için elinden geleni yapacak. Özellikle Kıvılcım'ın bebeğini hedef alacak planlar devreye girdiğinde işler ciddi anlamda karışacak. Ömer bu süreçte Kıvılcım'ın yanında olmaya devam etse de Beril'in kurduğu oyunlar çiftin ilişkisini sınayacak ve bazı kırılma noktalarına sebep olacak. Beril'in Cemal gibi kimseye gerçek anlamda zarar veremeden diziden çıkıp gitmesi hepimizin en büyük temennisi. Umarız dizi ilerledikçe bu karakterin etkisi azalır ve Kıvılcım'ın hem bebeğiyle hem de Ömer'le olan huzurlu hayatı kaldığı yerden devam eder. Ama görünen o ki biraz daha sabretmemiz gerekecek.